Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Bugün nereye yolculuk?
Positano'ya.
Hadi bakalım, ne kadar sürecek yolumuz?
İlk önce Amalfi'ye.
Evet.
Sonra orada başka bir ferry alıyoruz.
Aktarma yapacağız.
Aha. Total 1 saat 15 dakika olacak.
Evet, selametle gidelim o zaman.
Hadi bakalım.
Dün burada geldik.
Aynı olacak.
Bu Travelmar bizim en iyi arkadaşımız oldu. Her gün alışkanlık yaptı, biniyoruz. Sofia zar zor yetişti ayine. Bilmem İtalyanca anlayacak mı? Allah kabul etsin.
Amin.
Sofya'nın isteği üzerine kahvaltı yapmadan direkt öğle yemeği yiyecektik. Ama Sofia dayanamadı. Görmüş olduğunuz gibi nasıl bir suratı var. Sabahları böyle olmuyor normalde. Şimdi kahve içmeye geldik. Bir de kruvasan yiyeceğiz. Fiyatları biraz şaşırttı bizi. Bir onu paylaşmak istedim. Sen de şaşırdın mı fiyatları görünce?
Biraz evet.
Hemen bakalım. Espresso 5 euro. Çay 7,5. Cappuccino 7,5. Ne diyorsun?
Pahalı. Çok pahalı bir şey.
Nasıl ilk izlenim?
Şimdi böylese biraz daha düşün bakalım.
<laughs> Düşünelim. İnanılmaz kalabalık. Positano.
Evet Görkem Kaptan. Nasıl manzara?
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Harika. Amalfi'den biraz daha iyi sanki. Okuduğumuza göre Positano daha fazla resim olanağı veriyormuş. Resim, video daha iyiymiş. Doğru da. Her yerde fotoğraf çekebilirsiniz. Bu manzarayı yakalayabilirsiniz.
Hava güzel.
Hava şahane, biraz sıcak. Burası Kristof Kolomb Caddesi. Böyle aşağıya doğru iniyor. Gelirseniz size çok güzel manzaralar sunar burası. Şimdi buradan drone çekimi yaptık. Umarım güzel çıkmıştır.
Evet, Positano'dayız. Ne kadar kalabalık yani.
Nisan'ın sonu, Nisan'ın 27'si mi?
Hı hı.
Bugün. Nisan'ın sonu böyleyse yazı siz hayal edin arkadaşlar. İnsan seli. Biz denizde çok fazla insan görmediğimiz için bize bayağı bir boğucu geldi. Dün de öyle, bugün de öyle. Sofya'nın bulduğu yerdeyiz. Bulduğu öğle yemeği restorantına. Ne buranın ismi?
La Guarracino.
Lo Guarracino. Positano. Böyle bir manzarası var. Şu adaya gitmek istiyoruz. Yunus şeklindeki ada. Fiyatlar bir tık pahalı. Ama manzaraya göre normal değil mi?
Evet, Positano gezimiz bitti. Artık tekneye dönüyoruz. Nasıl geçti?
Güzeldi. Positano. Kalabalık tekrar ama çok beğendik burada.
Evet. Amalfi'den bir tık daha güzel sanki.
Hı hı.
Her yer çok fotojenik. Durup fotoğraf çekilebilir. Drone uçurulabilir. Başka?
Yemek çok güzel yedik.
Yemek güzel, evet. İlgi alaka güzel. Turist gibi davranmıyorlar.
Evet.
Fiyatlar biraz pahalı, değil mi?
Normal bence.
Yerine göre normal aslında. Sadece kahveye verdiğimiz 7,5 euroya biraz üzüldük. Üzülmedik daha doğrusu da. O biraz acıttı diyelim. Onun dışında güzeldi.
Amalfi.
Kalabalık, sadece kalabalık. Günaydın.
Günaydın.
Neredeyiz?
Napoli.
Bugün günlerden Napoli. Sofia iş için Barcelona'ya gitmesi gerekiyor. Birkaç günlüğüne. Napoli'ye geldik. Napoli'de gezeceğiz. Akşam da Sofi Barcelona'ya gidecek. Ben de tekneye geri döneceğim. Sofi gidiyor. Tekneyi dağıtabiliriz. Eminönü gibi değil mi buraları?
Gibi evet.
Beklediğimizden daha sakin. Her şey var. Meşhur işkembeci. Alayım mı sana yarım porsiyon? He?
Asla.
Taze taze, suları üstünde. Burası Napoli'nin çok ünlü pizzacılarından bir tanesi. Yaklaşık 100 senelik. Numara almak gerekiyor. Yaklaşık bir saat sonra gel dedi. Ne yapacağız? Bir saat sonra geleceğiz. Sadece iki tane pizza var içeride. İki çeşit pizza yapıyorlar. Sonunda girebildik. Pizzalar, pizzalar. Masa 22'yi verdiler. Hoş geldin, hoş geldin. Çok yiyorsun. Her yerde Asyalı arkadaşlarımız. Ne kadar sürdü oturmamız masaya?
Yani biz gittik. Başka bir pizza yedik. <laughs> 10 dakika bekledik.
Toplam ama
Ama toplam 1,5 saat.
fişi almamızdan oturmamızın arasındaki geçen zaman 1,5 saat. Değer mi göreceğiz. Biz de bu kadar büyük beklemiyorduk. Kamyon tekerleği gibi geldi. Elim şöyle. Sen hesap et. Şaka maka.
Yok.
Büyük. Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Sence normal mi bu? He?
Normal değil be ya. Güzel pizza ama bu kadar değil bence.
Değmez değil mi bu kadar şey bey?
Evet. Tamam, antika mantika. Ama yani normal bir pizza.
Nerede yazıyor? Antika. Evet. Setara Marinası'ndan günaydın. Bugün 30 Nisan. Bahsettiğim gibi dün Sofya'yı Barcelona'ya gönderdik 2 günlüğüne iş için. Biraz da iyi oldu gitmesi çünkü lityum projemiz vardı. O yarım kalmıştı. Bir parçamız eksikti. Daha Avrupa'ya gelmemişti. Onun siparişini verdik. Hem onu getirecek hem de işlerini halledecek. 2 gün sonra tekrardan dönecek. Bu sırada ben de tekne işlerini yapacağım. Ufak tefek tamirat işleri var. Onları tamamlayacağım. Bir sonraki seyir için hazır olacak. Bizim tekne için 50 euro istediler ama bir haftadan fazla kalırsak fiyat 42 euroya düşüyor. Bence Amalfi kıyısı için bedavadan biraz pahalı bir marina. Neden diyecek olursanız çünkü buradaki otoparkın 1 saatlik ücreti 3 euro. Yani bizim tekneyi nereden baksanız elektrik su dahil bedava bağlamış gibi bir şey oluyor. Ayrıyetten burada bedava bağlanma iskelesi de var. Ama biz Amalfi kıyılarında gezeceğimiz için o yüzden ücretli olarak bağlanmayı tercih ettik. Elektrik suyumuzu da alacağız. Şimdi yolunuz düşerse diye o yeri de göstereyim size. Nereye ücretsiz bağlanabilirsiniz. Ama orada elektrik su yok. Bir de marina ağzı olduğu için, liman ağzı olduğu için çok rahatsızlık veriyor. Bir de çok feribot giriyor çıkıyor buraya. Aynı otobüs durağı gibi feribot durağı da var. Feribot durağı burası. Feribot iskelesi burası. Şu balıkçı teknesinin önü de ücretsiz bağlayabiliyorsunuz. Evet, bu da bir pardo. Amalfi'de büyük ihtimal müşteri gezdirecek. Bir de kiralık komşu tekneleri göstereyim size.
Becerebilirsem fiyatlarını da yanına koyarım günlük. Bunun ismi Sexy. Tornado modeli 40 fit. Yaklaşık 12 metre. Tekne isimleri de çok acayip burada. Mesela şurada bir tane Colpa Mia var. Türkçesi benim suçum. Colpa Mia. Burada bir tane zorbamız var. Burada bir tane Poverim var. Hemen 2 gün önce şurada bir tane aynı modeli vardı. İsmi Bea'dı. Böyle değişik. Fiyatlarına buraya girerek bakabilirsiniz ayrıyetten. Just Want'umuz da burada. Hepsi kiralık tekne bunların. Günlük kiralık Amalfi kıyılarını gezmek için. Merhaba, ben geldim. Günaydın. Bugün Kapteniçe geliyor. Şimdi onu Napoli'ye almaya gideceğim. Oradan da daha önceden size bahsettiğim pizzacıya gideceğiz. Görmüyor bak. Neredesin sen be ya? <laughs> Patron geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi nereye?
Pizzaya.
Gelir gelmez pizza istiyor. Daha konuşmadık bile. Ne yaptı? Nasıl geçti? Hadi bakalım götüreyim seni pizzaya. Meşhur pizzacıya geldik. Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir pizzacı burası. Kapıdaki kuyruktan da belli oluyor. Sofia koşa koşa gitti şimdi. Yer ayırttırmak için rezervasyonsuz geldik. Yaklaşık 45 dakikalık bir trenle geldik buraya. Ne dedi?
20 dakika.
Ha, 20 ise iyi. Hadi bakalım.
Beklemedim böyle.
Sonunda masa verdiler. Ortam böyle. Pizza Domenica. Bakalım nasıl tadı. Seninki yok. Yok seninki daha.
Evet, benim gelmedi. Allah Allah.
Bekle bekle. Mutlu musun şimdi? Rucola.
Ama rukula
Roka. Salsa. Roka salsası. Parmesan. Afiyet olsun. Burada da ödülleri. Top 50 pizzada birincilik ödülleri. 2022-2023.
Bugün 5 Mayıs sabah 7. 11 gün sonra Cetara Marina'dan çıkıyoruz. Artık gitme vakti. Stramboli'ye doğru. Stromboli, Lipari, Messina ve Catania olacak. Şimdi kruvasan alacağız, ekmek alacağız. Kahvaltıyı yolda yapıp Yunus Adası'na gideceğiz. Biraz da Cetara'yı göstereyim size. Cetara. Balıkçı köyü. Bizim kruvasan yerimiz burası. Pizzası da güzel. Tek bir caddesi var. Bu kadar. Başka bir şey yok. Manav var, kasap, masap. Bir köyün ihtiyacı olabileceği standart şeyler. Alalım mı kruvasan? 3-4 gün rüzgarsız, dalgasız bir hava olacak. Sırf motor seyri. Yanmar'ın dizeline kuvvet. Gidiyoruz artık buralardan. Yeni yerler keşfetmek lazım değil mi?
Hı hı.
O yüzden üzülüyorsun ama yeni yerler görmek için gitmek lazım.
Görüşürüz Cetara. Teşekkür ederiz.
Güzel bir köy.
Çok küçük bir köy ama çok güzel.
Ama önce bir Yunus Adası'na bakalım.
Hı hı, bakalım.
Yunus Adası'na bakalım. Buradan 13 mil. Ondan sonra 120 mil.
Kocam istiyor yani böyle delfin delfin görmek.
Yunus Adası işte. Yunus şeklinde yani. Ada Yunus şeklinde. Haritalarda hep görüyordum. O sert havada geçtik. Sert hava değil de kapalıydı hava yani. Hem Amalfi kıyılarını göreceğiz.
Sert, sert oldu, sert.
He?
Sert.
Hadi. <laughs> Şimdi Ligalli Adası'na geldik. Yunus şeklinde bir ada. Drone uçuracağız. Bakalım nasıl çıkacak. Hep beraber görelim.
Evet, gezdik gördük. Amalfi sahillerini bitirdik. Artık konumuza geri dönelim. Şimdi konumuz Eolie Adaları. Stramboli'ye doğru rota tutacağız. Yaklaşık 120 mil. Rüzgar yok. 20 saat motor. Hazır mısın? 20 saat motora.
Hazırım.
Ya sabaha karşı varırsak, yani karanlıkta varırsak Stramboli'nin patlamasını görebiliriz. Her 20 dakikada bir patlıyormuş. Webcam kameraları var. Oradan da takip ediyoruz şeylerini, patlamalarını. Yarın Sofya'nın doğum günü. Denizde geçireceğiz. Rotamız Stramboli. 120 mil. Selametle. Yola çıkalı tam 8 saat oldu. 8 saatte 56 mil gelmişiz. Motor yelken ama daha çok motora kuvvet. Rüzgar temelli kaldı. Şu an zahiri rüzgarımız 5. Dalga 0. Birazdan akşam yemeği var. Ne var akşam yemeğinde?
Bulgur patlıcanla ve bezelye.
Oo. Sen mi yaptın?
Yok, sen yaptın.
<laughs> Bakalım nasıl olmuş. Kısmetse yarın sabah 6'da Stramboli'ye varacağız. Oltalar suda. Ama gelen giden bir şey yok. Çünkü deniz suyu daha soğuk. Bonito yani albakor dediğimiz balıkların gelmesi için deniz suyunun yaklaşık 23-24 derece olması lazım. Bu mevsimde zor. O geçenki balık yolunu şaşırmıştı. Ondan dolayı geldi. Ama bakalım. Batarken ufukta bir akşam güneşi Tiran Denizi'nde. Biraz parlıyor. Eline sağlık, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Oo, turşumuz da var.
Evet.
Hadi yiyelim.